Hoş geldiniz.
İyi günler.
İyi günler. Buyurun.
Dün gece ormanın girişinde bir kaza oldu. Duydunuz mu?
Yo, kaza mı olmuş? Hay Allah.
Görgü tanığı arıyoruz.
Erken kapattık gittik. Hiçbir şey bilmiyoruz.
Ve siz yalnız mısınız burada?
Yalnızım ben, evet. Yani bir patron bir de ben. Başka kimse yok.
Etrafta dikkatinizi çeken biri oldu mu? Bir yabancı ya da şüpheli hareket eden biri.
Gece hiç müşterimiz yoktu.
Peki, teşekkürler.
Bir şey ikram etseydim.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Gittiler.
Kimler?
Polisler. Gitti. Gelebilirsin.
Bana ne canım polisten? Allah Allah.
Başın dertte mi?
Bir alacak verecek davası vardı. İftira ettiler bana. Peşime adam taktılar falan. Sonra bir sürü şeyler oldu.
Boş ver, anlatma. Bilmek istemiyorum.
Susup gözümün içine bakmak için ziyaretime gelmedin herhalde Zeynep'ciğim. Yediğin içtiğin senin olsun, duyduklarını gördüklerini anlat hadi.
Halil'in annesiyle ilişkiniz ilk ne zaman başladı?
Nereden çıktı şimdi bu? Nostalji saati mi?
Halil'in babası hayattayken mi başladı?
Hırslı insanları severim Mithat. Başarı için önemlidir. Ama aşırı hırs gözünü kör eder insanın. Tek bir hedefe kilitlenirsen, başka bir şey düşünmezsen hırsın yer bitirir seni. Kaybedeceğin şey ne kadar büyük olursa kaybettiğinde o kadar büyük acı çekersin.
Afiyet olsun.
Gudiyesi dosa.
Halleniçe, Desperava Doktor Nevide.
Dobro da şeyda. Hadi bakalım. Ortaklığımızın şerefine. Ben oğluma bir bakıp geleyim. İnat eder, uyumaz o şimdi.
Tabii efendim, tabii. Sema,
Sakın bir şey söyleme.
o adamın sana dokunmasına tahammül edemiyorum.
O benim kocam Mithat.
Kocan. Sırf senin için bu işe girdiğimi biliyorsun değil mi? Sana yakın olabilmek için.
Sema teyzeyle tanıştığında evli olduğunu biliyor muydun?
Sen niye soruyorsun bütün bunları?
Merak ediyorum. Geçen gün düşündüm de Halil'in babasının ölmesi, sonra sizin evlenmeniz. İlginç bir hikayeniz olduğuna karar verdim. Bilmediğimiz çok şey var.
Anladım, senin canın sıkılmış, masal dinlemek istiyorsun. Ama benim sana anlatacağım bir masal yok. Sen en iyisi rakamlarla oynamaya devam et. Gardiyan!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.